Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar dün zaten videonun başını çektim. Biraz biber falan topladık, biraz domates topladık. Bugün sos yaptım. Şehirdeki eve getirdim. Orada düzen yok. Odun da bitti orada. Ateşte yapın dedim. Odunum yoktu. En iyisi toplayayım. Uşak'taki eve getirdim. Merkezdeki eve geldim. Biraz patlıcan topladım, göster annem. Bu sefer farklı soslar yapacağım. Bu sefer doğramadım arkadaşlar. Böyle büyük bir attım. Şimdi tencerede göstereyim. Bakın. Böyle iyice de blenderdan çekeceğim. Sarımsağını falan her şey bu pişti. İyice de yumuşadı. Böyle bütün inan ki hiç yorum. Önce doğramadı, şudu budu çok uğraşıyorum. Biberleri kızartacağım. Sosu da içine atacağım. Sarımsağını her şeyini yağına kadar tuzuna kadar koy. Ya kavanoz edeceğim. Bakın kavanozlarım yeterli. Kavanoz da olmasa şeydir. Aynı menemen gibi. Üzer, isterseniz kışın çıkartıp üstüne e, yumurta kırın. Normal öyle yiyin. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu sana bu şekilde blenderda çekeceğim. Kızartmalar edeceğim. O aşamaları size göstereyim. Biraz da patlıcanlı yapacağım. Yani çeşit çeşit yapacağım. Çıkan ürünleri arkadaşlar azar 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 değerlendiriyorum böyle. Getir yanında yakından göster biberlerimizi. Arkadaşlar bu bizim ince kabuklu. Biz bundan hem dolma yapıyoruz, hem turşu ediyoruz, hem soslarımızı yapıyoruz. Bunları böyle kızartacağım. Acı biber bu arkadaşlar. Yani ince kabuklu, çok lezzetli bir biber. Ben biraz küçük topladım ki var olsun kartlaşmasın diye. Artık tabii mevsim geçiyor arkadaşlar, baksanıza. Ufalmaya bayağı başlamış. Ben de bunları böyle dileceğim. Böyle kızartacağım. Arkadaşlar biberleri böyle ikiye yarıp kızarttım. Bunları sosun içine, şimdi sosu çekip içine atacağım. Onu da size göstereceğim. Bugün ellerim güzel yandı fındık.
Evet.
Zehir gibi. Eldiven de kullanmadım. Keşke eldiven de kullansam iyi ama iyi yanar ellerim. Köyde olsa bayağı ocak mocak derdi olmaz. Kızarsın. Patlıcanları da suya şey ettim. Şöyle yardım suyun içine acısı çıksın. Şimdi ben bunu blender getireyim. Şey.
Tuzunu da attım arkadaşlar. Güzelce çektim. Bak pürüzsüz. Bu sana böyle yaptım. Doğrama falan da çünkü inanın ki vaktim hiç yok. Yetişemiyorum. Geçen gün zaten şey bir on on beş kavanoz doğramalı yaptım. Onu sadece short olarak video çekebildim. Diğer videoya çekemedim. Çünkü inanın ki çok yoğunum, çekemiyorum. Vakit hiç yok arkadaşlar. Ahir zaman dedikleri bu, hiçbir şeyin yetişmedi. Gerçekten zamanla yarışıyoruz. Rabbim yardımcımız olsun hepimiz. Biraz daha tuz atın. Sarımsağını da atacağım arkadaşlar. Pis. Ben sarımsağını da koyayım. Hepsini koyunca daha güzel oluyor. Böyle hep beraber pişince. Ha, tabii ki isteyenler de sonra da koyabilir. Herkesin kendi tercihi. Ben hepsini tam güzelce pişireyim arkadaşlar. İçinde pişsin. Sarımsakla biraz iri doğradım. Çünkü ufak doğranınca güzel olmuyor. Böyle soslar. İçine güzelce biber atacağım. Biberlerimizi böyle kızarsın. Biraz daha bak kızartacağım. Onu da diğer sosla da katabilirim. Buna da katabilirim. Bakalım. Kızarsın biraz daha ona göre katıp bunu buzdolabına poşetleyeceğim arkadaşlar. Baktım kavanozlar yeterli değil. Domates suyu edeceğim. Domates sularını da kavanozlarım dedim. Menemenler buzlukta olsun. Daha şöyle domatesim var. Şu ileride daha patlıcan. Biraz ileride bir kıydığım küçük küçük biberlerim var. Daha ufaktım. Onları da kızarttım. Bir de o şekilde bir sos yapın. Bir değişik olsun. Yani hem kahvaltılarda hem böyle bir şeyde. Belki bunu iki videoda edebilirim. Bunu yalnız belki bir video ederim. Sonra diğerinde ayrı bir video edebilirim. Arkadaşlar bu sos da pişti. Bunu saplı biber kızarttım. Domatesi de blenderdan çektim. Pişirdikten sonra bütün bütün tencereye attım. İkiye bölüp içine sarımsağı marımsağı her şeyini tuzuna kadar yağ, tuz her şey pişti bunun. Bunlar da soğusun. Buzdolabına alacağım bunları da. Difriz yani alacağım. Onu kışın yemeklerimizde acil gelen misafirlerimize hemen hazır. İster menemen olarak kullanın, ister başka sos olarak her türlü. Bakarız biberi eksik gerisi biraz daha kızartırız yediğimiz yerde. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Rabbim bereketini arttırsın. Çok şükür yapıp yiyen herkese de afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bugün bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu buraya kadar izlemişseniz kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.